Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, hepiniz sınavda olduğunuz için ben dersi direkt başlatacağım. Ee, bu ders yirmi dakika olacak zaten. on beş geçiyor, yirmi daha otuz beş geçe bitiririz. Ee, ilk tekrar dersimiz bu olsun. İkinci tekrar dersimiz arkadaşlar önümüzdeki hafta yapalım. Zaten bayağı bir konu işlemişiz. Ee, ekranı paylaşalım. Umarım sınavınız iyi geçiyordur şu anda. Ee, bu dersin videolarını ben hem Uzem'e hem YouTube'a yüklerim. Hangisini izlersiniz, isterseniz ondan izleyebilirsiniz. Ve bu slide arkadaşlar baştan aşağıya e, güzelce tekrar ettik. Bununla alakalı bir sıkıntınızın olacağını sanmıyorum. Bunu bitirip diğer slaytımıza geçelim. İçten yanmalı motorların çalışma prensiplerine bakalım arkadaşlar. Bu daha çok dizel motorlarından bahsetmiştik. Bu ders e, müfredatına baktığımız zaman arkadaşlar hani e, siz e, dizel motorları dersini alan arkadaşlarımız da vardı hatırlıyorsunuz İngilizceye geçenler. Bu derste dizel motorlarının müfredatı hemen hemen zaten şey birbiriyle böyle paralel gidiyor. O yönden e, iyi ki o ders seçmişsiniz. Yani hemen hemen aynı konuları tabii dizel motorlarında biraz daha ayrıntılı olarak işlesek de hemen hemen aynı konuları bazı yani üç dört hafta özellikle aynı gidiyor gibi. Tabii dizel motorlarını biz daha önce işliyoruz ama bu derste sonradan işliyoruz. Ama yani e, bazı konular çakışıyor müfredata göre. O yüzden e, iyi bir seçim yapmışsınız dizel motorlarını seçenler. E, şeyden geçip, İngilizceden geçip. Ne işlemişiz arkadaşlar? Dizel motorlarda dört zaman çevrim çalışma prensibine bakmışız. Neydi? Dizel motor benzinlere göre farklı olarak benzinde neydi? Buji ile ateşleme sağlıyordu. Dizel motor ise neydi? Sıkıştırmayla, sıkıştırma, havanın sıkıştırılmasıyla sıcaklığı yükseltip ateşlemeyi enjektörden püskürttüğümüz yakıt ile sağlıyorduk.
Kaç zamandı bu? E, dört zamanda hangi zamanlarımız vardı? Emme zamanımız, sıkıştırma zamanımız, yanma zamanımız ve egzoz zamanımız. Bu dört zamanın arkadaşlar dördünün de açıklamasını yani hani derler diyor, su gibi bilmeniz lazım yani. Bunu ezbere yani artık beyninizin bir yerine yer etmesi lazım bunu. Bundan sonra yüzde yüz gelir yani. Hatta bazılarınız iki soruyla bile karşılaşabilirsiniz. Bu zamanlardan. Bu zamanlar hem sizin ilerideki meslek kariyeriniz için çok önemli olacak. Sürekli karşılaşacaksınız. Hem de şimdiki zamandan bakarsanız sınavda e, bu zamanları bilirseniz yaparsınız arkadaşlar. Neydi zamanlarımız? Emme sıkıştırma, iş ve egzoz. Emme sıkıştırma, yanma ve egzoz. Emme sıkıştırma, genişleme ve egzozda olarak da karşınıza çıkabilir. İki zaman dizel motorları da değinmiştik. Burada dört zamanlara göre biraz daha işler e, biraz daha birbirini geçen geçmiş şekilde işliyordu. İki zamanlı motorun e, karakteristiğinden bahsetmiştik. Biliyorsunuz iki zamanlı motor üç yüz altmış crankshaft'ın üç yüz altmış derece yani bir tur dönmesiyle bir iş yapıyordu. Dört zamanlı motor ise crankshaft'ın yedi yüz yirmi derece yani iki tur dönmesiyle iş yapıyordu. Aralarındaki en büyük fark buydu. Bir de ne demiştim? Dört zamanlı motorlarda olup iki zamanlı motorlarda olmayan neydi? Emme valfiydi arkadaşlar. Emme valfi biliyorsunuz e, dört zamanlı motorlarda var fakat iki zamanlı motorlarda, makinelerde diyelim, e, bu havanın e, silindirlere dolması scavenge portlarından direkt geçişle sağlanıyor. O havayı da ne sağlıyordu? Deminki dersimizde anlatmıştım. Makine ilk çalıştığı zaman yardımcı blowerler, makine belli bir e, scavenge basıncına ulaştığı zaman da zaten turbocharger dönmeye başlıyor. Makine çalışır çalışmaz. Belli bir scavenge basıncına ulaştıktan sonra yardımcı blowerler stop ediyor. Tek başına turbocharger makinenin yanması için, e, makinenin içinde yanma oluşabilmesi için gerekli havayı turbocharger sağlıyor. Ve bu e, hava dört zamanlardaki gibi emme valfinden silindir içinde değil de e, scavenge portlarından silindir içine doluyor arkadaşlar. Sıkıştırma zamanıyla beraber bu hava sıkıştırılıp basıncı ve sıcaklığı artıp enjektörden yakıtın püskürtüldüğü andan itibaren de çok daha farklı sıcaklık ve basınçlara ulaşıyor arkadaşlar bu hava.
Tabii bu hava direkt turbo şarjörden ana makineye gelmiyor. Önce bir hava kulöründen de geçiyor arkadaşlar. Bu da kritik bir bilgi olsun size. Bu dersi dinleyenler de bir, birkaç fazla puanı kapacaktır diye düşünüyorum. Burada yine iki zamanlı makinenin zaman açıklamalarından bahsediyorduk. Bahsetmiştik. Ee, motorların da bazı çeşitleri vardı hatırlarsanız. Tek etkili, çift etkili ve karşı pistonlu olarak. Tek etkili, sizin daha çok gemilerde çalışırsanız karşılaşacağınız motorlar arkadaşlar tek etkili motorlar. Tek etkili motorlarda her silindirde bir piston vardır ve yanma gazlarının basıncı pistonun tek yüzeyine etki ediyorlar arkadaşlar. Sizin çoğunlukla karşılaşacağınız motorlar bunlar arkadaşlar. Çift etkili motorlar ise tek etkilerden farklı olarak çift etkili deyimi yanma gazlarının pistonun önce bir yüzeyine daha sonra dizel yüzeyine etki ettiği iki stroke çevrimli motorları tanımlamak için kullanılıyormuş arkadaşlar. Çift etkili motorlar gördüğünüz gibi hem bu yüzeyde yanma oluyor hem alttaki yüzeyde yanma oluyor. O sebeptendir ki hem üst yanma odası var bu motorlarda hem alt yanma odası var. Bunu arkadaşlar e, hiçbiriniz karşılaşmayacaksınız. Ama tabii bizim size anlatmamız gerekiyor. Dediğim gibi sizin e, karşılaşacağınız motorlar tek etkili dizel motorlar arkadaşlar. Yanmanın tek bir kısımda sağlandığı motorlar. Diğeri de çift etkili. Ee, en önemli noktalardan birisi <clears throat> iki zamanlı dizel motorlarla dört zamanlı dizel motorların karşılaştırılması. Bunu e, buradaki kaç tane madde var? yedi madde var. Tabii bunu artırabilirsiniz ama bu yedi maddeyi hepinizin e, gözü kapalı sayabilmesi lazım. Gerek sınav için, gerekse de ilerideki iş hayatınız için. Ne demiştik? Demin de söylediğimiz gibi iki zamanlı motorlarda ne yoktu? Emme valfi yoktu. Emme havası silindirlere scavenge portlar aracılığıyla sağlanıyordu. İki zamanlı dizel motorlar hava pompası demiş. Biz ne demiştik? Yardımcı blower. Yardımcı blower arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dört zamanda ise hava pompa, ya bu yardımcı blower yoktu. Demin dediğimiz neydi? İki zamanlı motorlarda çevrim üç yüz altmış derece ve crankshaft'ın bir tam turuyla, dört zamanlı motorlarda ise yedi yüz yirmi derece yani crankshaft'ın iki tam turuyla sağlanıyordu. İki zamanlı motorlar neydi? Dört zamanlara göre daha güçlüydü. Bir buçuk kat kadar.
İki zamanlı motorların yakıt tüketimi bu motor gücünden dolayı bu gücü neyle sağlıyoruz? Biraz daha fazla yakıt yakarak. Dört zamanlara göre daha fazlaydı. İki zamanlı motorlar dört zamanlara göre daha çabuk aşınıyordu. Ömürleri daha kısaydı. İki zamanlı motorların maliyeti dört zamanlı motorlara göre biraz daha ucuzdu. Neden? Dört zamanlı motorlar iki zamanlara göre tamam daha güçsüz, daha az yakıt yakıyor ama biraz daha komplike motorlar arkadaşlar. Bir şey küçüldüğü zaman, her şey küçüldüğü için biraz daha böyle e, detaylı oluyor. Daha e, zor oluyor arkadaşlar. O yüzden de iki zamanlı maliyeti biraz daha dört zamanlara göre biraz daha uygun. Burada da karşı pistonlu makine görüyorsunuz. Yıldız tipli piston görüyorsunuz arkadaşlar. Tek crankshaft, bir, iki, üç, dört, beş tane piston. Boksör tip piston. V tip motor. Eğer sınavınız normal yazılı olsaydı ben bunları fotoğrafları alırdım, koyardım. Altına adını yazın derdim ama işte test olduğu için onları yapamıyoruz. Kızdırma bujileri, direkt püskürtmeli yanma odaları, ön, ön yanma odalı yanma odaları, türbülans odalı yanma odaları, enerji hazneli yanma odaları, hava hazneli yanma odaları. Bunlar da yanma odaları çeşitleriyle arkadaşlar. Şimdi süpürme ve süpürme yöntemlerine gelirsek, dönüş akımlı süpürme ve doğru akımlı süpürme, tek pistonlu doğru akımlı süpürme, karşıt pistonlu doğru akımlı süpürme, karter kompresyonuyla süpürme havası elde etme, pistonun gerisine yararlanarak süpürme havası elde etme, diferansiyel pistonlu süpürme havası pompası, ayrı süpürme havası pompası. Gelelim turboşarjera arkadaşlar. Turboşarjör e, ilk derste ne demiştik? Hani atık ısıdan faydalanmadan bahsetmiştik. Biliyorsunuz e, ana makinede yaktığımız yakıt çok yüksek sıcaklıklara ulaşıyor. Haliyle egzoz gazı da yüksek sıcaklıkta bir gaz oluyor arkadaşlar. Ne oluyor bu egzoz gazı? Tamamen atık bir atık yani tamamen atık bir enerji diyelim yüksek sıcaklığından dolayı. Bu e, egzoz gazını direkt atmosfere atabilirdik. Atılabilirdi. Ama ne yapılmış arkadaşlar? E, araştırmalar sonucu bu egzoz gazından bir şekilde yararlanmak istenmiş ve bu turbocharger da yararlanmaya başlanmış arkadaşlar. Ne yapıyordu egzoz gazı?
Turbocharger'a. E, biliyorsunuz turbocharger'da iki tane fan dediğimiz impeller vardı. Bir tanesi egzoz tarafı, bir tanesi de makineye kompresyon havasını basan impeller. İkisi de arkadaşlar tek şafta bağlı. Bu ne demek? Birisi döndüğü zaman diğeri de dönüyor. Çıkan egzoz gazları egzoz impellerlerini e, egzoz gazı hem sıcak arkadaşlar hem de belli bir hızı var. Hızından dolayı e, bu egzoz tarafının impellerlerini döndürüyor arkadaşlar. Bu sayede ne oluyor? Kompresör wheel dediğimiz emme tarafı impellerleri de impelleri de dönmeye başlıyor. Bu impellere döndüğü zaman ne yapıyor? Makineye e, yanma havasını sağlıyor. Tabii makine direkt girmiyor, ne demiştik? Önce hava kulerinden geçip ilgili silindirlere gidiyor arkadaşlar. Egzoz gazından bir böyle yararlanıyoruz. İki de turbocharger'dan çıktıktan sonra nereden geçiyor? Baca kazanından geçiyor. Bacada da e, baca kazanında da suyu ısıtıp basınçlı su buharı elde ediyoruz arkadaşlar. Turbocharger böyle. Heh. Turbocharger'ın avantajları da burada yazıyor arkadaşlar. Bunu da iyice bakın. Neymiş? Motorun gücünü artırmak amacıyla yapılmış bir hava körüymüş. Motor egzoz manifoldu üzerine yerleştirilmiş olup hareketini egzoz gazının enerjisini alarak çalışıyormuş. Motorlarda güç silindirleren hava ve püskürtülen yakıtın miktarına bağlı olduğundan silindirlere aşırı doldurma yapmak, yani aşırı hava doldurmak bu turbocharger sayesinde motor gücünü yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk olarak artırıyormuş. Aynı zamanda turbocharger'ın avantajlarından bu beş tanesi neymiş? Yüksek güç kaybını önlüyormuş. Yüksek makinemize yüksek tork sağlıyormuş. Daha sessiz çalışıyormuş. Daha iyi yanma ve daha çok temiz hava aldığımızdan dolayı daha az hava kirliliği sağlıyormuş turbocharger. Burada da turbocharger'ın bir kesiti vardı arkadaşlar. O egzoz impelleri dediğim buydu arkadaşlar. Bu da normal temiz hava impelleri, makineye havanın basıldığı impeller. Gördüğünüz gibi aynı şafta bağlı. Bir tanesi döndüğü zaman egzoz sayesinde bunu döndürüyor. Bu dönünce ne oluyor arkadaşlar? Aynı şafttan bu da dönüyor. Bu dönünce ne yapıyor? Ana makineye gerekli yanma havasını aşırı doldurmayla sağlıyor. Tabii ne demiştik? Hava direkt ana makineye girmiyor. Önce bir hava kulerinden geçiyor arkadaşlar. Yine burada bir turbocharger kesiti var. Burada e, kırmızı ile gördüğünüz egzoz gazı tarafı, mavi ile gördüğünüzde emme havası kısmı turbocharger'ı.
Heh. Ne demiştik? Makine yakıyor arkadaşlar yakıtı. Egzoz gazı çıktı. Egzoz gazı geldi. Turbo şarjörü döndürdü. Turbo şarjör dışarıdaki havayı emdi. Emdikten sonra hava kulerinden, charge air cooler dediğimiz hava kulerinden geçti. Tekrar makineye. Makinede bu hava yandı. Aynı şekilde sirkülasyon, bu cycle, bu döngü devam ediyor arkadaşlar sürekli. Burada umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Bu önemli bir konu çünkü arkadaşlar. E, gemiler arkadaşlar turbo şarjın bu emme tarafına, emme havası tarafına bir fan bağlıdır kesinlikle. Bu fan oraya sürekli havayı basar arkadaşlar. Dışarıdan alınan havayı basar. Tabii bir filtresi de vardır. Havayı basar. Buradan o e, dışarıdaki hava gelir. Tekrar bir de hava kulerine geçirip ana makineye öyle verilir. Yine bir pervane bağlantısı var arkadaşlar. Bunu artık hepiniz biliyorsunuzdur. Sınavda da çıkar demiştik zaten. Bunu artık yapamayacak olan yoktur. Zaten derslerin e, en önemli noktası da öğrenciye bir şeyler öğretebilmek. Sizin de bunu ben öğrendiğinizi düşünüyorum artık. Doğrudan bağlama biliyorsunuz. Daha çok iki zamanlı makinelerde arada hiçbir şey olmadan pervanenin direkt ana makineye bağlanması. Hiçbir şey olmadan derken tabi arada birkaç yatak var. Herhangi bir devir düşürücü gibi şeyler yok arkadaşlar. Yani makine devri neyse pervane devri de bu tip makinelerde öyle oluyor. Burada arkadaşlar ne demiştik? Geri dönüş, yani tornistan istediğimiz zaman, geminin geri gitmesini istediğimiz zaman da makine eğer sağa dönüyorsa makine sola döndürüyoruz. Eğer sola dönüyorsa da sağa döndürdüğümüz zaman makine geri gidiyor. Aynı zamanda e, eğer gemi durduramıyorsak da limanlarda ters manevrayla bu geminin hızını azaltabiliriz bununla birlikte. Devir düşürücü bağlama biliyorsunuz arkadaşlar. Ana makineye bağlı küçük dişli, pervaneye bağlı büyük dişli sayesinde istenilen pervane devri sağlanıyor. Bu tip durumlarda geminin yükünü ya da geminin ileriye mi gideceğini, tornistan mı edeceğini e, pervanenin açısından sağlıyorduk arkadaşlar. Hepinizin de bildiği gibi artık. Burada da çeşitli devir düşürücü bağlantı, yani makinenin pervane bağlantı tasarımları vardı. Bunları işlemiştik.
Bir an dondu sandım ya. Ee, evet arkadaşlar, bu benim iki ders anlatacaklarım bunlar. Ee, önümüzdeki hafta sınavımız salı günü bildiğiniz gibi. Ee, ondan önceki pazartesi yine bugün. Yine bir tekrar yaparız diğer dersleri. Ona göre umarım sınavdan da hepiniz başarılı not alırsınız. Umarım şu an girdiğiniz sınavda güzel geçiyordur. Şu an kendi kendime konuştum bütün ders boyunca. Hepiniz sonradan bu kaydı güzelce izlersiniz. Ee, eğer sorularınız olursa da arkadaşlar forum kısmından e, sorularını sorabilirsiniz. Ben videolarınızı yüklerim bugün. Ee, videolardan umarım izlersiniz. İzleyenler çok şey kazanacaktır diye düşünüyorum. Hem sınav odaklı hem bilgi odaklı. Umarım dediğim gibi hepiniz e, sınavı geçersiniz arkadaşlar. Geçen not alırsınız. E, bu sınavla birlikte ödevlerinizi de ben bu hafta bitiririm. Size veririm. E, son tarihi daha belirlemedim. Yani ama en az iki hafta süre veririm ödevler için size arkadaşlar. Ödevleri de dediğim gibi bazı ödevler iki ya da üç kişiye gidebilir. iki üç kişi birleşip bu ödevi yapmayacak. Herkes kendi kendine yapacak. Yani ben ödevi aldığım zaman, aynı ödevi iki kişiden aldığım zaman tamamen aynısını görürsem düşük not veririm. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ee, benim arkadaşlar bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta inşallah sınavınız yoktur. Ders saatinde de biraz daha interaktif bir şekilde işleriz dersimizi. Özgür Şabakaş'tan sınava girdin çıktın mı?
Evet hocam.
Nasıl geçti?
İyiydi hocam.
İyi bakalım. Uğur Hoca mıydı denizde güvenlik?
Evet hocam.
Tamamdır. Ee, bu dersi de ben güzelce arkadaşlar anlattım. E, kayıt ettik zaten. Ben bu akşama doğru yüklerim. İzlersiniz. E, çok şey kazanırsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar da WhatsApp grubunuz varsa söylersin, söylersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Tamam hocam, siz de.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.